Evet arkadaşlar, minibüsümüzü almışık. Bundan sonra Ali Beyköy hattında Çiçek Abbas'ın da minibüsü çalışacak. Herkese benden çay.
Ulan yavrum Abbas be.
Herkese çay ver.
Ben istemem.
Peki. Şakir'e çay yok.
17 Aralık 2024 sabahından günaydın. Nav'da Haber ilk bakışta başlıyor. Ben Zafer Söken. Güne bir nostaljik videoyla başladık. Şakir'e çay yok dedik. Bunu konuşacağız. Niye bu videoyla başladık? Onu da sizlere anlatacağız. Ancak biz önce çayın sıcağından gündemin sıcağına bakalım istiyoruz.
Diyebiliriz. Sıcak geliş.
Selma Hanım, Selma Sözer hanımefendi demiş ki çocuğumu uyur vaziyette giydirdim. Saat 7.20'de kucağımda servise bindirdiğimde hala uyuyordu. Hani üç çocuk diyorlar ya, keşke çalışmak zorunda olmasa anneler de çocuklarına kendi baksa diye bize yazmış. 3 çocuk üzerinden çay simit hesabı var bugün yerel gazetelerde. Birazdan onu okuyacağız. Yani 3 çocuk sahibi bir aile 3 öğün boyunca çay simit yese ne kadar bir fatura ortaya çıkacak ona bakacağız. O yüzden biz de bugüne çayla başladık. Yanımıza bir sıcak çay aldık konuşalım diye. Siz de çaylarınızı hazırladıysanız haberler hazır, çaylar sizden, haberler bizden diyoruz. Günü o şekilde soruyoruz, sorguluyoruz.
Afiyet olsun diyelim. Şimdi yine Erdoğan Bey.
Şimdi yerel gazete manşetlerine bakalım. Giresun gazetesinden çay simit hesabını birlikte yapalım. Giresun Yıldız Haber Gazetesi. 3 çocuk politikası ve çay simit gerçeği manşetiyle çıkmış bugün Muzaffer Şahin imzasını taşıyan haberinde. Türkiye'nin geleceği için 3 çocuk öneriliyor. Ancak asgari ücretle geçinen bir ailenin 3 öğün çay simit masrafı aylık 11.250 lirayı buluyor. Geride kalan maaşsa temel ihtiyaçları karşılamaya yetmiyor. 2025 yılı için açıklanacak asgari ücretin bu tabloyu değiştirmeye yetip yetmeyeceği merak konusu diyor Yıldız Haber Gazetesi. Ve bir kişinin aylık çay simit maliyetini hesaplıyor. Çay simit 25 lira. 3 öğün çay simit yerseniz ve bir ay boyunca 3 öğün çay simit yerseniz 2250 lira yapıyor bir kişinin çay simit maliyeti ve 5 kişilik bir aile, 3 çocuklu 5 kişilik bir ailenin çay simit masrafı ise 11.250 lira yapıyor. Yani asgari ücret 17.000 lira, arada hadi diyelim 6.000 lira fark var. O 6.000 lirayla kirasını mı ödeyecek bu aile, temizlik masraflarını mı karşılayacak, çocuklarının eğitim masraflarını mı karşılayacak? Çay simit hesabıyla da durum ortada. Asgari ücret konusunda bu şekilde böyle bir hesap yapmış Giresun Yıldız Haber gazetesi. Biz de ona yer vermek istedik. Çay gününde vatandaş çaya nasıl hasret kaldığının da aslında görüntüsü. Bakın bir bardak çay ortalama 25 liradan satılıyor. Bakırköy'de, Beşiktaş'ta 40 liralar, 50 liralardan satılıyor. Hatta 250 liraya bile dayanıyor bir bardak, bir fincan çayın fiyatı. O yüzden vatandaş askıda çay, yarım çay almak durumunda kalıyor efendim.